Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında başemel soslu makarna tarifim var. Lezzeti yiyen herkesten tam not aldı. Tek bir tencerede hazırlayacağımız oldukça pratik bir tarif. Malzeme listesi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle tencereye yaklaşık bir buçuk litre kadar su ekledim. Kaynayan suyun üstüne bir paket burgu makarna ekliyorum. Dilediğiniz makarnayı ekleyebilirsiniz. Üzerine iki tatlı kaşığı tepeleme tuz ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. on iki dakikanın sonunda pişen makarnayı ocaktan alıp süzüyorum. Aynı tencereyi hiç yıkamadan üzerine iki su bardağı süt ekliyorum. iki yemek kaşığı silme un ekliyorum. Çok fazla un eklemenizi tavsiye etmiyorum. bir yemek kaşığı tepeleme margarin ekledim. Dilerseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Topak topak olmaması için sürekli karıştırmaya devam ettim. Bu kıvamı aldıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Burada ben tuz eklemiştim. Tuzu videoya çekmeyi unutmuşum. İstediğim kıvamı aldı. Makarna da iyice süzüldü. Tencereye ekliyorum ve sosla birlikte güzelce karıştırıyorum. Makarnayı ekledikten sonra sosla makarnayı iyice karıştırıyorum. Önceden doğradığım yarım demet maydanozu tencereye alıyorum. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar lor peyniri vardı. Onu da ekledim. Çok güzel bir lezzet katıyor. Isıya dayanıklı fırın kabına makarnayı ekliyoruz. Ben kare borcam kullandım. Büyük olan ölçüsünde olanı. Bütün makarnayı ekledikten sonra kaşık yardımıyla eşit bir şekilde tepsiye seriyorum. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar kaşar peynirini ekledikten sonra fırına veriyorum. on dakika fırında tutmamız yeterli oluyor. Zaten makarna tam anlamıyla pişmiş olduğu için sadece birazcık üstünün kızarması yeterli olacaktır. İlk buharı gittikten sonra makarnayı tabağa alıyorum ve servise hazırlıyorum. Makarnamız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, varsa yorumlarınız yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.